Ben başlatıyorum. üç, iki, bir.
Hop hop hop.
Baksana ben nerede kaldım ben. Herkes geçiyor tekerleri.
Oğlum o ne lan? Uuu yerli.
Bas bas bas.
Oy.
dört yüz kırk.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte BeamNG Drive'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir yorum yapmışsınız arkadaşlar. İlginize teşekkürler. Bugün güzel bir şekilde otoyolda gazlayacağız. Çok güzel araçlarımız var. Ekibimiz de burada. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Yiğit Ali yavaştan çıkalım ön taraftan.
Hoş bulduk.
Çıkalım abi.
Araçlarımız şahane arkadaşlar, bakın. Şu güzelliğe bakın. Yavaş yavaş gideceğiz, hadi bakalım.
Çalışma sesine bakarsanız
Yavaş yavaş.
Benim araçta Audi arkadaşlar. Şöyle yavaştan gideyim. Beyler dikkatli olalım, şehir içi sakata gelmeyelim.
böyle buradan.
Aman.
Ahmet Takıyor F F M hadi.
Aman.
<laughs>
Evet arkadaşlar, beğeni ve yorum atmayı unutmayalım. Bakın isteklerinizi yapıyoruz. Otoban dediniz, otoban geldi. Çarpışın dediniz, yaptık.
Bu tampon kimin?
Yorumlar gelsin.
Böyle yollar güzel ama. Solumuzda deniz. Böyle slow güzel oluyor yani.
Biraz haritanın kalite biraz içeriden sorunlu gözüküyor bende ama fena değil tabii. Ben
Buradan sağ abi. Ben yolu kaçırdım biraz. Çok pardon.
kardeşim bur- burada kimse duramaz, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet, evet burada kimse duramaz.
Burada arka tarafta var, duran varsa helal olsun.
<laughs> Zaten bir kargaşa çıktı.
Abi benim araba ölümüne gidiyor.
E hani dönüyorduk.
Yavaş yavaş yavaş. Döneceğiz döneceğiz.
Düz gittiniz.
Oğlum.
Oradan U atarız, döneriz.
Abi dönelim dönelim dönelim. Arkadaşlar yolu kaçırdık. Arabalar hızlı olunca haliyle böyle şeyler oluyor.
Evet, bayağı hızlanınca.
Bir dakika. Geçin beni, geç beni, geç beni, geç beni.
Evet, bekliyoruz biz.
Benim ön tampon birazcık damage almış. Heh.
Ya Elvin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam. Farları göstereceğim ben abi izleyicilere.
Tamamdır, biz bekliyoruz seni.
Şahane şahane. Yavaş yavaş gidin, geliyorum ben. Gördüm size.
Tamam.
Dörtlüleri de göstereyim. Dörtlüler de böyle arkadaşlar. Arkadan da böyle.
Buradan sağa.
Oğlum bu oyun harbi güzel ha. Oynaması çok keyifli arkadaşlar. Efsane bir simülasyon oyunu. Her şey var ya, her şey. İyi misin?
İyiyim abi.
Tamam. Sport.
Geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum. Sportu da var bakın şu şekilde. Sport atınca kuduruyor zaten. Ona şimdi değil, şimdi böyle yavaş gidelim. Birazdan abanacağız bak. Bizim ekip gazladı gidiyor.
Otobanda bayağı zaten çıkaracağız şeyini, hepsini.
Biri bağırttırıyor motoru. Biri bağırttırıyor ileride.
Zaten Burak abi yerinde duramıyor. Az sonra uçacak.
Arabası güçlü herhalde. Görürüz otobanda kim güçlü.
Çok. Elektrikli onunki.
O zaman sıkıntı.
Benimki elektrikli değil ya.
Değil mi? E-tron değil mi?
Yok yok hayır.
Ha yok değilmiş pardon.
Sana nasıl deviriyor abi?
Sadece etanol yapıyorum.
Şey T T R S o.
Of of of. Aman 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 aman.
Güzel.
Aman.
İtalya ses duyuyor musun? Patara kütara.
Duyuyorum duyuyorum. Bayağı. Önümüzde bir tren yolu var. Dikkatli gelin, uçmayın.
Tamam.
Luis Calais gibi burada da var.
Oğlum o motor sesi kimden geliyor lan? Birinin fena bağırıyor ha.
R sekizden geliyor.
Bu
Onu kısamıyor mu ben ya? Birisinin çok geliyor bana.
Aa, o modun öyle şey.
Onu solla abi sen.
Benden o.
Abi sollamaya gerek yok. Anasının gözünden geliyor o ses bana. Yemin ediyorum bak ha.
Buradan, buradan sağ otobana çıkıyoruz. Hemen şöyle.
Oo, durmuyor.
Dikkat edin abi.
Araba çok hızlı hızlanıyor ama durmuyor.
Aferin.
Evet, durmuyor, öyle bir sıkıntı.
Öde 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 öde.
<laughs> Tampon.
Şimdi buradan ağırdan hızlanacağız burada
Sinyal verdim ben.
Tamam.
yavaşça.
Yavaştan hızlanabiliriz artık. Oğlum baksana Samet la, yavaş oğlum. Mahallede geçen Tofaş Şahin gibi gidiyorsun ha.
Bur- Burak abiye bak.
Allah Allah. Yolumuz düz mü?
<laughs> Evet iz.
Ya Eli.
Şöyle biraz gazlayalım o zaman. Hadi bakalım. Dikkatli olalım.
Ulan gel.
Baba baba. Benim şey şase yamuldu.
Şeridi koruyun. Şeritleri koy- koruyun. Kazasız belasız inşallah. Aman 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 aman, kontrolden çıkıyor abi.
Şöyle çıkıyor. İleride köprü var. Bu virajı geçtiğimizde abi dip gaz yapabilirsiniz. Çünkü dümdüzlük yol olacak.
Tamam.
Hemen şu sağ, sağ tarafı da döndüğümüzde basabilir. Hatta burada basabilirsiniz hemen. Ben kökledim şu an.
O zaman sporta çektim.
Aynen öyle. Tam burası basmalık bir yer.
An Oo. Oo. Abi basmalık falan değil oğlum. Ben şerit değiştirdim.
Basmalık abi.
Ta kusura bakma yanlış oldu.
Ananı satayım.
Allah cezanı.
Aman aman aman.
Oo, ileride bir kaza yaş.
Allah cezanı.
Ay.
Oğlum düz
Aman.
İyi miyiz?
diyordunuz, bura mı düz ama?
Ha, burası düz artık.
Ben karşı şeritten basıyorum.
Tam köprünün kısmı. Ben şu an iki yüz yetmişim.
Ben
iki yüz yetmiş.
Stage dört bu, üç galiba. Oğlum ben üç yüz otuzla gidiyorum.
iki yüz doksanım.
Yavaş yavaş freni koydum.
O neydi lan, korktum. <laughs>
Oy!
Ben biraz şeridime geçeyim.
Abi arkada aldı.
Ark Oğlum kontrollü sürün ha, kaza yapmayın.
Aynen.
Aynen.
Tolga abi nasıl geçtim ama seni?
Nereye
Ay!
Ne oldu orada?
gidiyorum? Nereye gidiyorsun Uğur?
Aman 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 aman. O ormana gitti.
Orada sen?
Abi içeriden süreyim de. Neyse dörtte açıldı, sorun yok. Dörtte açıldı.
<laughs>
Beyler dörtte yanıyor mu bakın?
Yanıyor yanıyor.
Benim
Bir şey yok, dörtte açıldı, her şey kontrol altında. Silecekler çalışıyor mu kaza anında?
Uğur. Uğur gazlayalım mı?
Vallahi benim arabanın pek gidecek hali kalmadı.
<laughs>
Airbag açmadı bu.
Kapalıdır.
Airbag açmadı.
Oğlum çarpmayın çarpmayın.
Tamam geldim.
Pardon.
Beyler araba aşırı güçlü, geldim.
Uğur gel gazlayalım Uğur.
Tamam geliyorum.
Sana bir sürprizim var.
Tamam. Geliyorum yanına. Oğlum yenemezsin ki beni.
Yerli ne diyor bu ya?
Ya yenemez.
<laughs> Ne diyor?
Neredesin abi? Neredesin?
Önü, önündeyim önünde bak.
Samet çıksana.
Tamam geliyorum, bekle.
Abi bir dakika şey ayarlar değişti bunun.
Lan ha, yanındayım yanında.
Ha, görmüyorum ki. Ha. Tamam.
Ha yanındayım.
Tamam.
Gel biraz. Gel. Hazır olunca söyle.
E Ben, ben de sporta çektim hadi bakayım.
Sıkıntı yok sen say başlayalım ya
Samet çık oradan.
Tamam.
da biri saysın.
Bekle. üç, iki, bir yapıştır. <laughs> Anasının nikahı.
Allah.
Oha! <laughs> Kontrol edemeyeceksin ki sen burada. Bak alamayacaksın ki.
Oğlum bu, bu C-Class nasıl gidiyor lan?
En yavaş ben kaldım.
Yavaş gidin yavaş.
Ah ben de giremedim. Ben de.
Herkes uçtu orada var ya, herkes dümdüz gidiyor oraya.
Allah.
<laughs> Beyler benim araba.
<laughs> Ben denize gittim.
Lan oğlum yavaş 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 yavaş.
Abi benim araba katlandı yine.
Oğlum ne adamsınız ya.
Geldim geldim. Yapacak şu abi.
Her, herkes uçtu o virajda.
Normal oğlum.
Herkes derken ben uçmadım.
<laughs> Nasıl hızlanıyorum ama.
Tolga abiye ben vurdum yanlış.
Abi çok hızlı girdik, çok hızlı. Tamam devam edelim.
Şanzıman niye otomatik oldu benim ya?
Easy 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 easy. Sıkıntı yok, devam. Gazlayalım abi.
O ne biçim yarıştı?
Gazlayalım. Havalimanına mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi?
Havalimanı hemen solumuzda kalıyor ama biraz gazlayabiliriz.
Nereden gireceğiz oraya?
Bu her yerden giriş var ya.
Tamam. İyi güzel.
İleriden de giriş var.
Burası düz mü? Basıyorum.
Burası düz, basabilirsin. E, belirli bir süre düz.
Yavaş yavaş.
Ama şey topluyor şeyde.
Yavaş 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 yavaş.
Burada burada viraj var. Burada viraj var aman.
Beyler yavaş.
Bas şimdi, şimdi, şimdi bas, şimdi
Aa!
<laughs>
basın, şimdi basın.
Abi kontrolden <laughs> çıktı.
Evet, buradan havaalanına giriş var ama biraz daha gazlayabiliriz isterseniz.
Gazlayalım. Gazlayalım.
Şey yapabiliriz.
Yavaş yavaş.
Sen beni geçersin Uğur abi. Bas.
Büyük, büyük ihtimalle de ben kontrol edem... Oğlum baksana.
Şimdi basın, şimdi basın.
Edilmeyecek kadar hızlı gidiyor zaten.
Şimdi bas, şimdi biraz yavaşla.
Ay Allah korudu.
Oy Burak abi.
Yavaşla.
Allah korudu beni.
Burak abi. Burak abi.
Şimdi bas, şimdi bas.
Geldim. Tamam bas. Gel bir kapışalım. Bas bakalım.
Kapışalım abi.
Oğlum kimse gelmiyor ki arkamdan.
Bas la.
Arka uzakta kaldı ya.
Basıyorum abi, bu kadar gidiyor.
Harbi mi?
Evet abi.
Güzelmiş. Yavaş yavaş yavaş. Oha. Ya Elvin.
Telefon bitmiş.
Elvin ne yeteneksiz adamsın ya. Al işte.
Abi sabahtan beri içinden geçti ya.
Uğur abi gene gitti Yılmaz.
Sana da bekliyorum ben.
Gel gel biz kapışalım gel.
E, geliyorum. Yavaş. Aman.
Ah!
Abi benim araba haşat oldu.
Gel kapışalım bununla.
Geliyorum.
Bir dakika, bir dakika abi. Neredeyiz? Toplanalım bir.
Yalnız bir şey diyeyim mi Uğur? Arabanın rengi bayağı iyi ya.
Benim mi? Senin mi?
Senin senin.
Ya işte sende farklı gözüküyor.
İlerideyim.
Bende mavi.
Yeşil tonlarında ama çok güzel.
Basın yavaştan bas, yavaştan bas, yavaştan bas. Bas, bas, bas. Bas yavaştan bas. Benim araba güçlü, bas sen bas. Geçerim ben seni, bas.
Bas bas.
İyi al sanki geçebileceksin.
Allah.
Yavaş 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 yavaş.
Araba gitti.
Yavaş.
Ya Elvin her şeyde önüme çıkıyorsun ya.
Vallahi.
Bas bas.
Bak benim, benim tampon yok abi.
Ya alamazsın beni oğlum, alamazsın.
Hızlı gitsin diye çıkardım.
Audi diye bir şey var kardeşim bu hayatta. <laughs> Ya.
Hızlı gitsin. Hızlı gitsin diye tamponu çıkardım abi.
Beyler.
Nasıl olmuş?
Ağaçta asılı kaldım.
Abi patladı.
Kontrol aşırı zor ya.
Abi çok zorlaşıyor ya. Biraz daha şey lazım bize, düzgün harita lazım. Oo. Ay yanıyor lan.
Ne oluyor oğlum?
Havalimanına gidip bırak yapmamız lazım.
Oğlum birinin araba yanıyor.
<laughs> Yandı birisi.
<laughs>
Beni nereye fırlatmış?
Abi birinin araba yandı bu arada.
Birinin yakıt deposu patladı.
Şu havalimanına bir gidebilir miyiz?
Tamam buradan buradan buradan. Buradan böyle gidelim.
Gel abi. Gelin beyler.
Ya senle bir düzde bir daha şey yapalım.
Yavaş yavaş.
Abi.
Sakin gidelim, bir sakin gidelim ya.
Tamam gel. Al kayıt al. Bekle. Hazır mısın?
Alıyorum.
Gel.
Dur bekle dur dur bir geç.
Yapma ah oğlum be.
Geç.
Heh.
Bir, iki, üç. Bas. Bas çek yaptım bir daha. Oğlum Audi lan. Audi bak bak bak.
Bu Burak abiye bak.
Abi senin araba ön kaldırıyor zaten.
Oğlum benim arabanın burnuna bak nasıl kalktı bak. Tamam frenledim. Frenledim, durmayacak zaten. Alamazsın. Audi'yi alamazsın kardeşim. Buradan sağdan galiba.
Yerli. Bizim başka bir M beş eklememiz lazım buraya.
Buradan sağdan değil mi?
Evet sağdan abi.
<laughs>
İnsan gibi döndüm.
<laughs> Sen gibi döndüm diyor.
Araba niye durmuyor lan?
Ben döndüm. Buradan.
Oradan sola olması lazım. Havaalanı o tarafta.
Düz. Sol yok.
Tamam ileride sol çıkar karşına illaki.
Samet o nasıl bir egzoz be kardeşim be. Videodan gör kendini Allah aşkına ya. Basma şu vitesi, boşa at ya ne olur. Havalimanı yok oğlum buralarda.
Bak burası zıplayarak geliyor.
Sol tarafta olması lazım.
<laughs> Yavaş yavaş. Oha kontrol etti lan.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ananı satayım.
Soldan soldan soldan. <laughs> Kaçırdık girişi.
Sol mu?
Ha kaçırdık mı? Arkadaki mi?
Aynen sol tarafta.
Ar arkada kalmış.
Sola mı döneyim?
Arkada arkada.
Bakalım bir belki şeydir. Ee, bakalım bir.
Döndüm sola.
Aynen.
Allah belanı vermesin.
Buradan da mı sol?
Yo, şöyle yapabiliriz.
Allah bırak abi.
Aa, bakayım bir.
Buradan toprak yola giriyor.
Bak hemen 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 solunda toprak yol var. Gir oraya abi.
Girdim. Beyler yavaş gelin, yavaş gelin. Herkes gelsin.
Toprak yoldan gidebilirsiniz.
Aynen gelsin herkes. Yavaş yavaş gidiyorum ben. Bekliyorum arka gelsin diye. Konvoy halinde gidelim gel. Benim araba harbi güzel ya. Harbi güzel.
Benimki nasıl? Kırmızı kırmızı.
Abi Audi diye bir olay var ya. Gerçekten var.
Var ya Audi gerçekten gerçek babaların arabası.
Aynen öyle. Gel abi gel.
Burak duramıyor ki yerinde. Geç geç öne geç öne geç. Burak geç geç.
Tozu, tozutmayın, tozutmayın.
Karşıdan biri geliyor. <laughs>
Oğlum yavaş yavaş yavaş. Allah Allah.
Dumana boğulduk abi.
Allah sen ne yapıyorsun ha?
Oha.
<laughs> Arabanın hakkını veriyor adam, helal olsun.
Oğlum tozutmayın,
M L altmış üç abi vereceğiz tabii.
Biraz hızlanalım.
tozutmayın.
Biraz hızlanalım. yüz yapalım. yüz yapalım en azından. Beyler yüze gibi ayarlayın. yüze gibi ayarlayın. yüze gibi ayarlayın.
Vallahi araba sağlam gidiyor ya. Ama ee,
Şu an çok keyifli gidiyoruz. Nerede buranın girişi?
ileride otobana çıkınca otobandan sağ.
Biraz yavaş yavaş.
Beyler sola açın size zahmet.
Beyler kayıyor kayıyor yavaş.
Allah.
Ya Allah aşkına.
Pardon abi.
Yavaş yavaş.
Kayıyor. Kayıyor. Çok kayıyor.
Otobandan sağ mı dedin?
Ha, otobandan sağa, sağdan sağa. Yani otoban, otobandan sonra tekrar sağa.
Yavaş duracağız yavaş. Allah Allah Allah. Beyler tampon kırıldı lan. Oğlum tümsek varmış orada.
Abi burada bir tümsek varmış abi, zıpladık tampon
Oğlum ben
Ta-, ta-, taş
gitti.
zıpladım, tampon gitti.
gibi bir şey varmış evet. Buradan
Çimlerde falan da
Nerede?
sağa.
kayıyor bayağı.
Baya baya kayıyor.
Allah ne yaptı?
Aman.
Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Çimler harbiden kayıyor. iki, üç.
Abi seninki farklı. <laughs>
Evet evet.
Baksana oğlum.
Frenle frenle.
Abi biz biz yerleriyle başka bir M beş eklememiz lazım buraya abi.
Yavaş yavaş. Yavaş, evet.
Bakarız ona.
Aman aman, iyi misiniz?
Çok çok.
İyiyiz abi.
Devam edelim, devam edelim.
Buradan, buradan sola.
Asıl kapışma havalimanında olacak. Yan yana dizilelim bir. Piste arkadaşlar.
Duvara girdim.
En uzun pist neresi?
Çocuklar pistten alalım.
Buradan gel.
Aman.
Abi şey teker yamuldu benim.
Geliyorsunuz mu? Dur dur beni takip edin arka.
Ya Samet hadi.
Bir dakika, bir dakika gitmiyor. Heh.
Ufak bir çizdik. Şöyle bir.
Beni bir takip edin buradan gidiyoruz ha.
Samet gel.
Abi şey takılıyor.
Nereden gidiyoruz havalimanı? Şey.
Kırmızı arabayı takip et gel işte.
Tamam.
Şey, e, uzun yol aynen burası.
Pist en uzun burası mı en uzun pist?
Aynen şurada
Tamam.
Burak abi hepimizi avlayacak ha.
başlangıç kısmı.
Hadi orta çizgi bende, ona göre dizilin. En uca acele etmeyin, hızlı gitmeyin.
Frenleri ısıtın ha.
Hadi bakalım. Freni ısıtmayacaksın oğlum.
Yok yok ısınınca daha iyi tutuyor.
Saçmalama.
Mot-, motora sıçacaksın oğlum.
Motor sıcak zaten.
Beyler orta bende. Ananı satayım, görmedim. Çok pardon. Vallahi ben arkaya bakıyordum. Çok pardon. Dönüp gelelim. Gelin gelin, biraz da arkaya gidelim.
Daha da arkaya gidelim mi?
Tabii canım.
Ben başlatıyorum. üç, iki, bir.
Hop hop hop.
Baksana ben nerede kaldım ben. Herkes geçiyor tekerleri.
Oğlum o ne lan?
Uuu yerli.
Bas bas bas.
Oy.
dört yüz kırk.
Kaydı
Uuu lan.
yüz elli.
Allah kaydı. Lastik patladı.
Hadi Tolga abi, hadi Tolga abi.
dört yüz altmış.
Gitmiyor alanı.
dört yüz yetmiş. Beyler dört yüz yetmişe çıktım.
İyi tabi benim araba sonradan açılıyor.
<laughs> Benim ortada lastik patladı.
Evet evet sonradan açılıyor senin.
Of.
Beyler ben, ben çok ileri gittim galiba.
Oğlum birisine tekerlek
Haritaya baksanıza.
<laughs> Biri
gidiyor.
Selamünaleyküm.
uçtu, biri
Tekerlek kimin lan?
<laughs> Ben uçtum.
Ay.
Uğur.
Oğlum Burak sen nereye gittin?
Uğur. Oh, iki kilometre fark attım amına.
Bizim yerliyle sinematik bir şey çıktı ama ha. Böyle bir güzel bir...
Lastik patladı orada benim ya.
Oğlum benim ön lastik şey gitti, yarıldı.
Bakayım lastiğine.
Arkada jant kırıldı benim, jant. Vallahi benim araba da bayağı güçlüydü de Burak...
Oğlum benim arabayı kim attı oraya?
Burak bayağı deldi ya. Bayağı güçlüymüş bu.
Ben, ben en son dört yüz yetmiş gördüm.
Birinci, birinci kimdi?
Bir tur daha yapalım mı şunu?
Burak mıydı?
Burak. Birinci Burak'tı.
İkinci?
Oğlum benim arabam gidiyor, yetişemiyorum.
İkinci bendim abi. Audi. Kazanan Audi.
Audi bu ne la? A sekiz mi bu? Ne bu?
Benimki mi? Audi altı benim. Aynen. Stage üç ama. Güzel ama araba da. Evet arkadaşlar, geldiğiniz için teşekkürler. Elinize sağlık.
Rica ederiz abi.
Ne demek abi, her zaman.
Afiyet olsun.
Rica ederiz abi, ne demek.
Valla izleyici arkadaşlar da yoruma yazsınlar. Ne tarz içerikler bekliyorlar BeamNG'de. Yazın arkadaşlar, ona göre devamı gelecek. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.